Merhaba hepinize. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi pazarlar dileyerek başlamak istiyorum. Umarım ve dilerim iyi bir gün geçirmişsinizdir, iyi bir pazar yaşamışsınızdır. Türkiye'nin ya da dünyanın neresindeyseniz. Dün ne yazdım? Dünkü yazının başlığı Dünya dönüyor, insan dikili taş. İnsan değişmiyor idi içeriği. İnsan değişmiyor çünkü doğar doğmaz daha bizden bir önceki kuşağın o sabit fikirleri kulağımıza üfleniyor zaten. Bilim insanları ilk altı yaşa kadar insanlığın, insanın yaratıcılığının devam ettiği, altı yaştan sonra ise artık pek çok beyin kanallarının mühürlendiğini söylüyorlar. Bu mühürlenmekten kastettiğim şu, e, keskin doğrular veriliyor. Allah vardır, sen Allah'tan korkmalısın. E, bunu yaparsan çok ayıp olur, cız gibi. Cısla başlıyor hatta zaten her şey ya. Cı, anne eğer cız diyorsa ya elini yakacaksındır ya da ya çok ayıp ya da günah bir şey yapmışsındır. Bu ayıp ve günahların kıskacı içerisinde e, beynimiz şekilleniyor. Daha doğrusu beynimizi kare ya da dikdörtgen bir çerçeve içerisine alıyor ya da üstünü simsiyah kapatıyor, dokunmayacağın, düşünmeyeceğin yerler ortaya çıkıyor. Çocukluğumdan bir şey hatırlıyorum. Ortaokul yaşlarımdaydım herhalde. Orta bir ya da iki olmam lazım. Ee, Tanrı inancına dair babama bir şey sormuştum. İçin, işin içinden çıkılamayacak bir şeydi o. Ee, bana şey dedi, bu kadar çok düşünürsen dinden çıkarsın. Hani e, ilk günah, ilk e, yasak düşünceydi bence o. Ne sorduğumu hatırlamıyorum bile şu anda. Keşke diyorum doğduğumuz andan itibaren bu dini yasaklar, hatta hani dinlerle ilgili ya da toplumsal e, geleneklere dayalı olarak şu ayıptır yerine çocuğun kendi gelişimine, gelişim yaşına uygun olarak bazı şeyleri verebilsek. Mesela e, birinin canını yakmak, yakmanın ne kadar aslında e, zararlı olduğu, kendisinin canı yakılırsa ne kadar karşı tarafında aynı şekilde hissedeceği, yani empati kurabilme, doğaya sempati duyabilme, doğada, doğanın bir parçası olduğunu hissedebilme ve meraklarını hiç durdurmayacak şekilde araştırmalarını, öğrenmelerini sağlayacak bir şekilde eğitim sistemimizde şekillense. Yani hatta mümkün olsa bence dinlerin öğretimini on sekiz yaşından sonraya bırakırım.
Bazı bilim insanları on iki yaşa kadar falan indiriyor ama biz kulağına üfleyerek başlıyoruz. Ee, ya da vaftiz ederek başlanıyor. Bir şekilde dini ritüellerin içerisine doğuyor ve sonrasında ayıplar, günahlar geliyor zaten. Ve böylece bir insanın beynini e, iğdiş ediyorsunuz, düşünemez hale getiriyorsunuz. Daha serbest beyin aktiviteleri yapmasını engelliyorsunuz. Keşke bunlar olmasa, eğitim sistemi buna yönelik olarak e, bir şeyler yapsa, buna göre sistem oluşturulsa gibi. E, bunu anlatan bir yazıydı içerik olarak. Ve ben e, kendi öğrenmelerimin, kendime göre e, hem eğitim sistemi hem de aileden aldığım eğitimle kendime belirlemiş olduğum keskin, katı ve içindeki masumiyetimin ilk yıkılışına dair, ikinci yıkılışına dair örnekler vermiştim. Birincisi hatta padişah analarıydı. Bunu okuduğumda bizim o e, isimleri sonradan değiştirilen Sofya'nın ya da e, Nurbani, Nurbanu Hatun'un, Safiye Sultan'ın, e, bunların hepsinin aslında yabancı uyruklu olduğu, bizim e, uçkur düşkünü baş, e, padişahların e, torunlarının, çocuklarının aslında hasbehas, özbeöz artık kendi genlerimizden uzaklaştığını öğrendiğimde e, bu, bu bana yıkım gibi gelmişti. Bu beni çok incitmişti onların gerçek isimlerini öğrenmek. E, bu anlamda Padişah Anaları adlı kitabı e, tavsiye de ederim. Ben de şeydir yani rengi taşıdır. İkinci e, beynimdeki bazı şeylerin yıkılışı ise çok sevdiğim, çok değer verdiğim ve ustam dediğim insanın bana e, sorduğu sorularla olmuştu. E, bunu yazıda okuyacaksınız. Burada anlatmayacağım. Eskimeyen nokta com'da e, Dünya Dönüyor, İnsan Dikili Taş. Yazının ismi bu. Eğer arzu ederseniz yazıyı okuyabilirsiniz. Biraz da espritüel bir yazıydı. Geçen hafta söz verdiğim Dünyanın Tüm Dertleri adlı bu kitabı neden bitiremediğimi e, açıklayacağım şimdi. Bu arada kitabın ismini tekrar etmekte fayda var. Dünyanın Tüm Dertleri ve Marcus Cohn isimli bir yazarın eseri. Şöyle, kitabı başlıyorsunuz, daha doğrusu kendimden bahsedeyim. Bu kitabı benden başka herkes bitirebiliyor. Bir tek ben bitiremiyorum. Kitabı okumaya başlıyorum. Ee, ve çok çirkin bir şey yaptım bu arada. Kitabın pek çok yeri kıvrılmış durumda. Lütfen sizler kitaplarınızı kıvırmayın, kitap araları koyun. Ama benim bu bir deste kağıtla gezmem anlamına geliyor. Her sayfada bir sürü altını çizeceğim yerler olduğu için ve ben maalesef kitabı yatarak okuduğum için bunu yapamadığımdan çok aşırı derecede beğendiğim yerler oluyor. Ee, ve bu beğendiğim yerleri tabii kitap okumaya başlarken, okumaya devam ederken bir, bir cümleye rast geliyorum ve Düşünceye dalıyorum. Onu düşünürken dalıp gidiyorum. Yani uykuya değil, başka bir benim kafamda mesela e, oluşan şeylere dalıp gidiyorum. Temelde iki tip hayvan vardır diyor mesela e, kitap. Kolombiyalı nörobilimci Rodolphe R. Lyons, hayvanlar ve beyni olmayan hayvanlar, ikinci gruba bitki diyoruz. Bunların bir sinir sistemine ihtiyaçları yoktur çünkü aktif biçimde hareket etmez. Ormanda yangın çıktığında köklerini topraktan çekip koşmaya başlamazlar. Ama aktif hareket eden her şey sinir sistemine gerek duyar. Aksi takdirde hızlı bir ölümle karşılaşması kaçınılmazdır diyor. Bu cümlede hani ne dikkatini çekti diyorsunuz mesela. Ee, beyni olmayan ve beyni olan hayvanlar. Yoksa ağaçların koşturup gitmesi mesela, tamam mı? Ben ona dalıyorum orada. Elfler aklıma geliyor mesela onu düşünürken. Ee, bir başka kıvırdığım yerlerden mesela diyor ki, balıkçı ve baltacı ikisi için de avantajlı olacak bir başka takas oranı üzerine de anlaşabilirler elbette. Balıkçı baltaları kendi yapması durumunda kaça, kaç balta sahibi olacaksa yine o kadar baltayla kalsa bile baltacıdan aldıklarının daha kaliteli olması olasılığı yüksektir. Benzer şekilde baltacının elindeki balıkların sayısı kendi yakaladığı zamanınkiyle aynı bile olsa balıkçıdan aldıkları büyük olasılıkla daha büyük ve lezzetli olacaktır. Ne de olsa onları kendisinden daha iyi ve deneyimli bir balıkçı yakalamıştır. İnsanoğlunun deneyimi ve mesleklerin buna uygun olarak oluşması silsilesinden bahsettiği bir bölümdü burası. Baltacı ve balıkçı dikkatimi çekmişti mesela. Mesela bir başka örnek. Kapitalizmde insan insanı sömürür, komünizmde ise bunun tam tersi olur diyor. Ha, oluyorsun önce. Kapitalizmde insan insanı sömürür, komünizmde ise bunun tam tersi olur. Ve böyle e, başkalarının söylediği ya da yazarın kendisinin not düştüğü olağanüstü güzel e, yerler var ve ben bu her güzel cümleden sonra acaba ben bunu yazsaydım nasıl yazarıma ya da o cümlenin esrarına, büyüsüne kapılıp e, kendim hülyalara dalıyorum. Kitap bitmiyor bir türlü. Bilgisayarlar işe yaramaz demişti Pablo Picasso. Size yalnızca yanıtları verebilirler. Ama verdikleri yanıtlara bir bakın. O yanıtlar geçtiğimiz yarım yüzyıl içinde dünyayı ciddi bir şekilde değişime uğratmıştır. Bilgisayar başka hiçbir insan icadına benzemez. Çamaşır makinesi çamaşır makinesidir. Onu bir elektrikli süpürgeye, ekmek kızartma makinesine ya da nükleer reaktöre dönüştüremezsiniz. Ama bir bilgisayar bir kelime işlemcisi de olabilir, bir interaktif video oyunu da, akıllı telefon da. Liste uzar da uzar. Bilgisayarın benzersiz cazibesi başka herhangi bir makineyi simüle edebilmesindedir.
başka herhangi bir makineyi simüle edebilmesindedir. Yani yazar bir şeyi anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Arkasından öyle bir cümle koyuyor ki hmm diyorsun ve onunla ilgili bir sürü kapı, pencere açılıyor beyninde. Şöyle söyleyeyim, düşünce dünyanızı çepeçevre, hatta çevre sözcüğünün dışında küresel bir şekilde, evrensel bir şekilde açacak harikulade bir kitap. Bitiremiyorum diyorum. Belki de bitirmek istemiyorum. Bu yüzden gıdım gıdım okuyorum. Benim ustamın son yıllardaki en büyük sıkıntısı buydu. Okuyacak kitap bulamazdı. Bu yüzden çok zevk aldığı bir kitap denk getirdi. Getirdiğinde onu bitirmeyeyim diye böyle azıcık azıcık okurdu. O hesap mutlaka ki benim öyle bir sıkıntım yok. Okunacak milyonlarca kitap var. Ama bu kitabı belki de çok sevdiğimden hemencecik bitirmek istemiyorumdur. Bu pazarlıkta bu kadar diyelim. Hepinize harika bir hafta diliyorum. Ve kendinize iyi bakın lütfen. Abone olun ya da olmayın. En içten sevgi ve saygılarımla. Hürmetler, saygılar, selamlar, sevgiler bütün sevdiklerinize ve sizlere. Görüşmek dileğiyle.